Ülkenin geleceği hakkında konuşmak artık iki bin yirmi iki Nevroz'unu konuşmadan değerlendirilemez. Bunu çok net söylemek istiyorum. H D P hakkında da, Kürtler hakkında da konuşacaksanız iki bin yirmi iki Nevroz'unu mutlaka değerlendirmek zorundasınız ve bunu değerlendirmeden sakın ola ki H D P'yi tartışmayın. Biz bu tartışmayı içi boş olarak, tartışmalar olarak söyleyeceğiz, bunu ilan edeceğiz. Peki Nevroz'da ne mesajlar çıktı hakikaten? Nevroz tabii ki baharın karşılanması ama Nevroz sadece bir bahar bayramı değil. Nevroz aynı zamanda, yani tarihteki, e, arka planıyla birlikte söyleyecek olursak, e, Kavaların Dehaklara karşı direnişidir, isyanıdır. Bugün de artık Kavalar halk olmuştur aslında. Daha önce de ifade etmiştim ve, e, Dehaklarda zulüm iktidarı, zulüm politikası, baskı politikası olmuştur. Bu motivasyonla halk bütün engellemelere rağmen alanlara çıkmıştır. Newroz alanlarındaydım ben de. İki merkezde katıldım. Hakikaten yapılmadık bir şey kalmadı. Ya beş kontrol noktası, G B T taraması, videolara almalar, iki yaşındaki çocukların üstünü çıkardılar ya. Dün basında yer aldı. Üstünü çıkarmışlar sarı, kırmızı, yeşil renk var diye. beş yaşındaki çocukları karakola aldılar anneleriyle beraber üzerlerindeki kıyafet sebebiyle. Newroz meydanlarını boş göstermek için, katılımı engellemek için her türlü yöntem kullanıldı ama halk direnerek o noktalardan geçti. Hiçbir engeli tanımadı, barajları yıktığı gibi bütün bentleri de aşarak Nevroz'unu kutladı. Ve şunu da artık anlamışsınızdır, hiçbir önleminiz, hiçbir baskınız, hiçbir engellemeniz halkı önünde duramaz, durduramayacaksınız. Newroz